Robot Kedi Piko ve Kayıp Kod Parçası. Geleceğin parlak şehirlerinden birinde, her evde bir robot yardımcı bulunurdu. Bu şehirde yaşayan Ece, küçük bir kızdı ve en iyi arkadaşı robot kedi Piko'ydu. Piko, parlak mavi gözleri, yumuşak metalik tüyleri ve küçük bir kuyruğu olan sevimli bir robottu. Piko, Ece'ye ödevlerinde yardım eder. Onunla oyun oynar ve hatta ona masallar anlatırdı. Piko'nun en özel özelliği, duyguları anlayabilmesiydi. Ece üzgün olduğunda, Piko hemen yanına gelir ve mırıldanarak onu neşelendirirdi. Bir gün, Ece okuldan eve geldiğinde çok üzgündü. Piko, okulda bir robotik yarışması var. Ama projem için ihtiyacım olan kod parçası kayboldu. Eğer onu bulamazsam, yarışmaya katılamayacağım dedi. Piko, Ece'nin üzüntüsünü hemen fark etti ve merak etme, Ece. Benim sistemimde bir kod tarayıcı var. Kayıp kod parçasını bulabilirim, diye yanıtladı. Ece, umutla gülümsedi ve gerçekten mi? Hadi o zaman, hemen aramaya başlayalım, dedi. Piko, küçük kuyruğunu salladı ve macera başlasın, diyerek evin içinde taramaya başladı. Piko, önce Ece'nin odasında bir tarama yaptı. Odadaki tüm cihazları kontrol etti. Ama kod parçası orada değildi. Belki mutfakta olabilir, dedi Ece. Mutfakta robot tost makinesi ve akıllı buzdolabı vardı. Piko, cihazlarla iletişim kurdu ve merhaba, arkadaşlar. Ece'nin kayıp kod parçasını gördünüz mü? Diye sordu. Tost makinesi, ben sadece ekmek kızartırım, kodla işim olmaz, dedi. Buzdolabı ise, birkaç gün önce bir kod sinyali aldım. Ama o salona doğru gitti diye yanıtladı. Piko, teşekkür ederim, diyerek salona koştu. Salonda, Ece'nin babasının eski bir robot asistanı olan R5 duruyordu. R5, biraz paslanmış ve yavaş hareket eden bir robottu. Ama çok bilgeydi. Piko, R5, Ece'nin kayıp kod parçasını gördün mü? Diye sordu. R5, yavaşça devrelerini çalıştırdı ve evet, bir kod parçası gördüm. Ama o, bahçedeki robot çiçek sulayıcıya takıldı. Onu bulmak için bir şifre çözmen gerek, dedi. R5, Piko'ya bir şifre verdi. 3719. Piko, şifreyi çözmek için devrelerini çalıştırdı. Bu, bahçedeki sulayıcının seri numarası olmalı, diyerek bahçeye koştu. Bahçede, robot çiçek sulayıcı Zıpkızıp, çiçekleri sulamakla meşguldü. Piko, Zıpkızıp, seri numaran 3719 mu? Diye sordu. Zıpkızıp, evet, benim. Ama neden soruyorsun? Dedi. Piko, Ece'nin kayıp kod parçası sende olabilir. Kontrol edebilir miyim?
Diye sordu. Zıpkızıp, "Tabii ki," diyerek sistemini açtı. Piko, Zıpı Zıp'ın devrelerinde bir tarama yaptı ve gerçekten de kayıp kod parçasını buldu. Ancak kod parçası, Zıpı Zıp'ın sulama sistemine entegre olmuştu. Eğer kodu çıkarırlarsa, Zıpkızıp çalışamaz hale gelebilirdi. Piko, "Ece, kodu buldum. Ama Zıpa Zıp'a zarar vermek istemiyorum," dedi. Ece, bir an düşündü ve "O zaman yeni bir kod yazalım. Zıpı Zıp'ın çalışmasını sağlayacak bir yedek kod yapabiliriz," dedi. Ece ve Piko, birlikte çalışarak Zıpkızıp için yeni bir kod yazdılar. Piko, yeni kodu Zıpa Zıp'a yükledi ve kayıp kod parçasını aldı. Zıpkızıp, "Teşekkür ederim, arkadaşlar. Artık daha iyi sulayabilirim," dedi. Ece, kod parçasını projesine ekledi ve robotik yarışmasına katıldı. Yarışmada, Ece ve Piko'nun projesi büyük bir ödül kazandı. Ece, Piko'ya sarılarak, "Senin sayende başardık, Piko. En iyi arkadaşım sensin," dedi. Piko, mırıldanarak, "Ben de seninle çalışmaktan çok mutluyum, Ece," diye yanıtladı. O günden sonra, Ece ve Piko, teknolojiyle dolu maceralarına devam ettiler. Ama en büyük güçlerinin dostlukları olduğunu hiç unutmadılar.